Efendim, günün gündemi şu sıralar mahkeme salonları. Çünkü önemli iddialar var, önemli tartışmalar var. Toplumun sevdiği, beğendiği bir sosyal medya fenomenimiz var. Serdinç Maypa. O dün tutuklandı ve dün ve bugün ve yarın da muhtemelen yapılacak açıklamalarla ana gündem konusu bu olacak. Ancak şöyle bir realitemiz var. Bir şekilde ülkede yolsuzluk, hukuksuzlukların hüküm sürdüğü bir süreci yaşıyoruz. Bir taraftan polis hükümet nezdiyle bu işlerin üzerine gidiyor. Konular yargıya taşınıyor. Bu işin sevindirici tarafı. Ama bir taraftan da yasalarımız var. Yasalar, gazetecilik mesleğini icra ettiğinizi eğer iddia ediyorsanız yasalar birinci uymakla mükellef olduğumuz nokta. Özel hayatın gizliliği yasası bizleri gazetecilik anlamında ciddi aslında sıkıntıya sokan bir yasa ama insan hakları açısından da oldukça önemli. Gizli bir takım yazışmaları, gizli görüşmeleri deşifre etmek yasa çerçevesinde yasak. Bunların yapılabilmesiyle ilgili olarak işte polis örgütüyle istişareler edip bu tip yayınların elinizde olduğunu ve bunları güvenlik güçleriyle paylaşma noktasında olduğumuz şeklinde bir yol izlememiz gerekiyor bizim. Gerek yasal gerek etik kurallar çerçevesinde. Ancak sosyal medyada yasa, etik, kural yok. Ama yasa her yerde aslında geçerli. Dolayısıyla bugün ortaya çıkan bu tablo biraz da yasalarla ilgili. Ama kamuoyunun genelinde suç yapanlar dışarıda, suçu işte bir şekilde deşifre edenler içeride gibi de bir algı söz konusu. Ama şunu söyleyelim. Görünen o ki bir süreç yaşanıyor. Yolsuzlukların üzerine gidiliyor. Polis burada oldukça katı, kendi içindeki vakalara dahi müdahale ediyor. Askerin makamlara kadar uzanan süreçler yaşanıyor. Dolayısıyla sosyal medya fenomeni de olunsa, işte bir komutan da olunsa, yargı ve polis teşkilatı, hükümet bu konuların üzerine gidiyor. Bu da aslında bakıldığında halk nezdinde oldukça önemli.